Davulumun ipi kaytan, üstümde yoktur mintan. Sahur vakti geldi çattı. Uyan Fatoş'um uyan. Pembe abla, birazdan kişi özel Ramazan davulcusu hizmeti vereceğim sana. Bu kıyamı da unutma. <laughs>
Bismillah. Ne oldu? Arp mı çıktı be?
Sahur vakti geldi çattı. Pembe ablam da şafak attı.
Ya zevzekliğin sırası mı be dayı? Aa!
Sultan.
Sultan! Kızım!
Aa!
Dur be, ne oldu? Ne oldu, kalk! Kaldır! Kaldır! Ne oldu kızım? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu kızım, ne oldu?
Ana.
Ulan! He?
Elektrikler mi gitti? Niye karanlık her taraf?
Yok kızım, elektrikler duruyor be, nerede çıktı?
E, elektrikler varsa niye yakmazsınız lambaları be ana?
Kız Sultan, ne oldu sana evladım, söyle bana ne oldu?
Kız ana. Göremem ben.
Nasıl göremezsin?
Hiçbir şey göremem. Kız ana neredesin?
Ay nasıl göremezsin sen Sultan, nasıl göremezsin? Ulan ne yaptın da kızı kör bıraktın ulan, ne yaptın ulan?
Basbayağı göremem be ana.
Ay kurban olsun anası. Yok anam göreceğim.
Her taraf kapkaranlık.
Ay kız kör mü oldun yoksa sen? Ay benim talihsiz kızım Selim. Koş, nerede çalışırdı bizim doktor?
Hastanesinde abla.
Koş hemen götürelim, bir taksi al da gel. Dur ulan şimdi sen evde kalk, kalk kızım, kalk kurban olsun ana, kalk kızım, kalk kızım, kalk ay benim.
Ana ne olur bırakma beni ana.
Yok bırakmam.